Görüyor musun? Bak hiç ısırmaz.
Yok.
Siz hayvanları severseniz hayvanlar...
Bu kız mı erkek mi?
He?
Ha şu kız mı?
Kız.
Evet bak ben adını koydum Mina.
Mina. Onun adı ne biliyor musun?
Oy koyuyordum. Ne?
Bebek. Benim torunumun köpeği bu. Bir lokma küçük.
Ya ama ben bunu beslemiştim bir gün.
Hayır hayır. He tamam beslemişsin. Dur la, dur oğlum dur la.
Ya üçümüz neden farklı adı koyduk?
He?
Üçümüz farklı ad koymuş.
He. Ya.
Uyu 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 uyu. Ay ben aslında saldırmıyor demek.
Gördün mü? Buna diyorlar ki. Baba buna diyorlar.
Evet aslında saldırmıyor. Biz onu götüreceğimizi sandık.
Aa, sıcak.
Bak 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 bunlar Yok bir şey yapmaz kızım, bir şey yapmaz.
Dişini çıkartıyor. Gülüyor gülüyor.
Bana bak. Bunu gitmişler belediyeye şikayet etmişler ki bunu öldüreler diye ne?
Ben şikayet etmedim.
Öldürmeyecek mi yerlermiş? Onu
Öldürmeyecekler. Alıp götürecekler nereye?
yani köpekleri bir yerde besliyorlar.
Heh. Yerde bize besleyik.
Aa
Ana!
Ha?
Aa, ısırıyordu.
Ne? Hayır.
Isırıyordu.
Hayır. Isırmaz.
Şuraya.
Öyle ısırıyor dediğin zaman.
Şurada çünkü elinde sinek olduğunda tabii yapar.
Heh, bak bak.
Yusuf. Gel.
Hı.
Yusuf.
Gördün mü? Hı?
İki köpeğe birden bakmak çok zor.
Ben de sadece köpek yok, bende kuş da var, bende.
Kafalarını buradan çıkartabiliyorlar mı? Aa top varmış.
Heh.
Köpeklerin mi?
Ne?
Isırıyor. Top şuradaki <laughs>
Tabii tabii oynuyorlar. Isırmaz, ısırmaz. Bak sen onun kafasını sev, hiçbir şey etmez bak. Bak öyle kafasını sev, bak kafasını sev, hiçbir şey yapmaz bak.
Sev beni diyor.
Ya sev beni diyor.
Evet.
Çocuklar bak çocukken, dinle dinle, çocukken anneler öğretecek hayvanlarına nasıl öğreniliyor hayvanlar.
Patisini çıkaramıyor ya.
Onun annesi onu terk etti mi?
Bunun annesi şey etmiş, bunun küçükken şeyini, kuyruğunu kesmişlerdi. Senin kadar benim torunum var ne?
Bir şey söyleyeceğim size. Benim annem sizle tanışmak istiyor. Bir gün geldiğinde sizle tanışabilir mi?
Tabii tabii ben herkesten tanışabilir benden. Beni tanımayan yok. Bak bak
Ama tek annem bak
Ay.
bak bak dinle dinle, beni dinliyor musun?
ne var ne.
Anam varmış.
Beni YouTube'da tanımayan yok. Ne kadar insan bakıyor biliyor musun?
Bebek.
615 tane, 615 tane YouTube'da beni abone olup da beni
Tamam. Ya.
Ama tek bir kişi
tanıyanlar var.
Gel.
tanımıyor, o da benim annem bir de babam.
Gel.
E işte onlar da tanırlarsa ondan sonra bakarsın dünya kadar.
Seveyim mi?
Heh?
Yusuf.
Yok bebek bu, bebek.
Bebek. Şöyle yaptım.
Evin içini biliyor bu. Evin içinde büyüdü bu. He?
Aa.
Ha, tabii tabii.
Benim evime çok kere girmişti o.
Hı.
Ben ona hep mama veriyordum.
Ya.
Bizim eve de
Ben onu çok küçükken bulmuştum.
bizim eve de 10 kez girdi.
O sen işte o zamanlar bu bekçi var ya. O bekçi dedi ki bu dedi köpeği götürün götürün götürün. O kovaladı köpeği. Ben de ondan sonra benden kavga ettiler. Ben dedim ki o sokakta bulduk biz o köpeği. Anlıyor musun? Ona benim dedim torunlarım bak dedim.
Bunların kafaları sıkışmıyor mu?
Yok yok.
Mina.
Anladın mı?
Ben ama hala buna Mina diyeceğim.
Sen Miladi'sin, benim torunum da bebek diye.
Ben de şomar diyor.
Ya.
Çünkü çomar o.
Ya gördünüz mü?
Şomar köpeğim şomar.